Her efsanenin ardında gizli bir bölüm vardır. Gelin Atatürk'ün gizli bölümünü ortaya çıkaralım. Modern Türkiye'nin kurucusu olmadan çok önce Mustafa Kemal Manastır'da genç bir öğrenciydi. Ve orada kader onu Dimitrina, Dina, Kovaçeva ile tanıştırdı. Saygın bir Bulgar öğretmenin kızıydı ve dünyaları birbirinden çok farklıydı. Ama aşk sınır tanımaz. Mustafa ve Dimitrina gizli buluşmalarda bir araya geldiler. Bakışlar, şiirler ve tarihin asla izin vermeyeceği bir geleceğin hayallerini paylaştılar. Aşkları siyasi fırtınaların ve kültürel ayrılıkların olduğu bir dönemde filizlendi. Her aşk hikayesinin engelleri vardır ama onlarınki neredeyse imkansızdı. Siyaset, aile, hatta ülkelerinin sınırları bile onları ayırdı. Ve sonunda görev Mustafa Kemal'i çağırdı. O kendi yolunu seçti, Dimitrina da kendi yolunu. Yine de kısacık bir an için ikisini de şekillendiren bir aşk paylaştılar. Dimitrina cesur öğrencisini asla unutmadı ve Mustafa'nın kalbi ilk imkansız bir aşkın yankısını taşıdı. Bu sadece tarihte küçük bir not değil, bu tarihin devlerinin bile bizimki gibi atan ve kırılan kalplere sahip olduğunu hatırlatıyor. Daha fazla anlatılmamış hikaye istiyorsanız daha fazlası için beğenin ve takip edin. Çünkü tarih sadece savaşlardan ibaret değildir. O, yaşayan, seven ve kaybeden insanlarla ilgilidir.